Bu atamın ben yani babamın bana verdiği hesap. 42 Star Drop'tan başlayalım. 1 efsanevi efsanevi, 2 efsanevi efsanevi, 3 efsanevi efsanevi efsanevi, 4 efsanevi efsanevi efsanevi, 5 efsanevi gizemli, 6 efsanevi efsanevi, 7 efsanevi efsanevi, 8 efsanevi efsanevi, 9 efsanevi, 10 efsanevi, 11, 12, 12'de gizemli, 13, hadi efsanevi istiyorum, 14, hadi efsanevi ver, 15, 16, işte bu, 16'da efsanevi, tıklıyorum ve efsaneviden Burger Lu geliyor. 17, 18, 19, 20, 21, yarısını açtık. 22, destansı, 23, 24, efsanevi, hadi bir tane de efsanevi yaz ya. 25, 26, hadi bir tane de efsanevi, 27, 28, 29, 30, 30'dayız, hala bir tane efsane çıkmadı. 31, 32, bir tane efsane bir daha çıksana. 33, 34, 35, 36, 37, hadi efsanevi 38, bari son efsanevi gel. 39, 40, gizemli, 41, 42, bitti. Evet, mega kutulardan devam. 4 bir şey çıkabilir ama çıkmayabilir. Evet, çıkmadı. Birinci mega kutu 2. Çıkacak, evet 7. Çok büyük bir sayfa, 5'te parlıyor. İlk önce Şövalye Jessie. Sonra Nani karakterini hesaba çıkartıyoruz. Nani çıkıyor hesaba. Ve yalnız ikinci mega kutuda bu oluyor. Şövalye Jessie ve Nani. 6 yazıyor. Bu sefer de parlamıyor. 4. Mega kutudan parlayabilir. Parladı ve Lily çıkıyor hesaba. Nani'nin ardından hesaba Lily çıkıyor. Babam bu çok şanslı arkadaşlar. 4 mü 5 mi öyle bir şey değil. 12 elmas. 3 Bir tane daha. 4 çıkabilir ama çıkmaya da bilir. Bitti. Ve arkadaşlar babamın hesabına. Şu an babamın hesabında oyunda 82 karakter var. Babamda 62 karakter var. Bana Spike açıyor. Çıkan karakterlerden Lily. Lily çıktı. En az seviyeli karaktere bakabilir miyim? Ha, seviye seviye. Yeniye göre değil, seviyeye göre. 6. Şu altıları 7 yapalım ilk önce. Şunları bir 7'ye çıkaralım.
Say hello to my little friend.
2, 3, 4, 5,
They never lie.
6, 7.
Chico, lie.
İşte bu kadar kolay. 1, 6, 7. İşte bu. Oo, para gidiyor iyice. Ama arkadaşlar gerçekten bu kim?
Whatever.
Whatever. You can make me. Sometime maybe. Bitti. Bay bay.